Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar bir ev daha almıştık ve parayı biriktirip şimdi güzel bir araba almayı düşünüyorum. Temizlikçiler falan tamam. İnternet hızımız çok iyi. Aha. Oğlum e-futbol mu oynuyor lan? Bayılırım. Kız. Buna manitam diyeceğim de manitam değil arkadaşlar. Manitam olamaz çünkü ben de bir kızım. <laughs> Karakter kız ya. Şimdi bir dakika. Güzel bir fotoğraf çekelim arkadaşlar. Geldim. Güzel bir fotoğraf. Hadi bakalım, kız da tam arkamızda. Güzel kız poz. Oğlum bu niye donsuz oluyor poz verince? Ben anlamadım. Sen niye soyunuyorsun oğlum poz verince? Oo, ayağını falan kaldırdı. Tamam. Fotoğrafımızı buldum. Bakın paylaşalım. Geldim. Paylaşımlara devam ediyoruz. Siz de beğeni atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Size zahmet beğeni atmayı unutmayalım. Beğeni attıkça biz e, bir yerlere varırız. Biz etkileşim kazanırız. Direkt üç bin dokuz yüz. Oo, çok gelecek lan. Kazanç yirmi dört bin doksan altı bin takipçiye ulaşmışım. Beceriler daha düşük. Yemek. Biraz daha söyleyeyim yemek. Ee, en son takipçimizin dediklerini yaptık arkadaşlar. Gittik e, maden e, şeylerini, cihazlarını aldık. Daha çok kazanacağız. Ama ben kendime bir tane daha bilgisayar toplamak istiyorum arkadaşlar. Bir de bu madenci nerede lan? Bu Allah cezanı vermesin seni. Oğlum ne çabuk gitti yattı. Ne çalıştı ne yattı bu ya. Çok çabuk yoruluyor arkadaşlar ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Yayını ben başlatacağım. Benim kameram niye böyle lan? Çok önde diye mi böyle? Oğlum kamera beni çekmiyor ki. iki K yayın ama bilmiyorum, beni çekmiyor arkadaşlar. Bu kamera böyle sıkıntı. Dünyadaki en iyi yayına hoş geldiniz canlar. yüz otuz altı bin takipçiye ulaşmışım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yapayım. Bakalım. on iki dolar. Şimdi ben şeye bakayım, param ne kadar? kırk yedi bin para ne lan? Üf. Paranın içinden geçmişiz valla. Dodo'ya bir bakayım. Dodo'nun kazancı mı geldi acaba? üç gün sonra he, Dodo'nun kazancı gelmiş arkadaşlar. O zaman bende bir para var ya. Ben direkt gideceğim, güzel bir araba alacağım. Şu madencilere bir bakayım. Oğlum madenciliği çalıştırmamışız. Heh tamam. Madenciyi çalıştırdım. O zaman ben gideyim arkadaşlar. Ha, çalışmamış lan. Yuh. Ben de çalıştırdım diye şey yapıyorum da çalıştırmamışız daha. Çalıştırmamışız. O zaman ben gideyim. yüzde otuz beş, elli, elli diyorum canım benim. Hemen yapıştır. Şu kamerayı biraz düzelteyim arkadaşlar ya. Bir dakika. Bu beni çok rahatsız etti.
Şunu şu tarafa alalım. Heh, ışık oradan daha güzel vuruyor. Tamam, bir dakika oturayım bir. Dur, yayını mecbur durduracağım. Oğlum benimki şey niye olmuyor? He. Kamera göster demedik ondan dolayı. Şu an oldu. Tamam. beş yüz elli dokuz. Hemen birikiyor para. Paradan yana sıkıntım yok. Ben yemek siparişleri vermiştim. Kız sen otur. Kız nerede anasını satayım? Nerede bu? Temizlikçimiz falan her şeyimiz tamam. Ben yiyeceğim artık. Gel bakalım seni de yiyeyim. Oh. Şunu atalım. Karnımız doydu arkadaşlar. Bunu çalışanımız için dolaba koyacağım. Hah, çalışanım çalışıyor sonunda ya. Tamam. Oğlum bu hiçbir şey kalmamış ve düştü. Şimdi I diyelim bir. Şunu da alayım. Oğlum bu ne biçim yiyor lan? Bu çok iyi anasını satayım ya. Neyse ben gideceğim bir araba alacağım kendime. Bu bisikletlerle olmuyor. Zengin hayatına giriş yapalım artık. Bir de öteki evi de kendim için süsleyeceğim. Bakayım hem o hem bu olacak mı? Bu Bitcoin bu taraftaydı. Sağ taraftaydı. Dur bakalım, direkt hiç haritaya bakmadan girebilirsem ne mutlu bana. Burası yemekçiydi. Burada işimiz yok. Şuradan direkt gireceğim arkadaşlar. Yolu öğrendik. Sıkıntı yok. Şimdi ben o şeylerden biraz daha alacağım. Heh. Yamuk duruyor. Benim ne oldu? Dükkanımı taşıdı ya. Taşımamış. Neyse gidelim. İyi ki takipçileri dinliyoruz ya. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı okuyorum. Şöyle. Şunu açacağım. Şimdi burada başka işe yarayan bir şey varsa yazın arkadaşlar yoruma. Sizin yorumlarınız benim için önemli. Bana daha çok faydanız oluyor. Tıklayalım. Şöyle basayım bir. Sen de gel. Tamam. O zaman biz bunları da eve gidip direkt dizelim. Ondan sonra hareket edeceğim. Ondan sonra arabaya gidelim. Şöyle dönüyorum. Dön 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 dön. Güzel en fiyakalı arabayı alacağız bugün. Niyetimiz o şekilde. O kaza yapacaktım az kalsın. En pahalı arabayı alacağız da. Arabayla gezelim biraz. Bakalım araba nasıl olacak. Heh, geldim lan, evin yolunu direkt buldum. Oo, bunun yanından geçince direkt beni köprüden geçiriyor yani. Oba, dur lan dur. Tamam geldim. Ben geldim.
Bu şerefsiz yine yatıyor ya. Ben anlamadım ya. Vallahi sürekli yatıyor. Sence yeni bir iş bulamalı mıyım? Tabii ki de hayır. Biz yayıncılığa devam ediyoruz. Şimdi bu ne kadar kazanmış? Biz bayağıdır buna şey yaptırmıyoruz. Bakmıyoruz. Bakalım. Oğlum elli bir dolar ne ya? Aç bu motivasyon sıfır. Ben bunu ne yapayım? Ben bunu tatmin mi edeceğim? Ben anlamadım ya. Kız kalk. Ne diyor? Açım, umarım burada yiyecek bir şey bulabilirim. Uuu gamer. Tamam. Tamam oğlum tamam. Dur. Söylüyorum yemekleri, söylüyorum. Başa gelen çekiliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunu aldıysak mecbur bakacağız. Bir daha söyleyeyim. Şu dolabı doldurayım arkadaşlar. Ondan sonra aa, yemek yiyor sanki. Bir dakika. Bın bın yaptı. Bak ulan kalkmış bile, karnı doyurdun mu? Bakayım. Açlık tamam, doymuş oğlum, daha ne istiyorsun? Motivasyon yüzde beş diyor. Tamam, ben o zaman bunları takalım arkadaşlar. Şunları yerine bırakacağım. Bunlar da çalışsın. Bir dakika. Burayı dolduracağız ya. Kız fare gibi konuşuyor ya. Vallahi fare. Tamam. Onu da tam ayak dibine koyduk. Bunu da şuraya koyalım. Ben yine on iki tane söyleyeceğim arkadaşlar. on iki tane söyleyeceğiz. Şöyle açıyorum hepsini. Evet, tıka basa toksun diyor. Sen bugün ayı gibi yemişsin diyor. Daha fazla yemesin diyor. Vicdansız, canım çekmişti ya. Bir banak ben de alaydım. Gel lan, değdiremedim. Biraz yakınlaşmamız lazım ona arkadaşlar. Şimdi al bunu koyalım bunları dolaba arkadaşlar. Sonra bir daha gideceğiz mecbur. Şimdi gel buraya. Direkt böyle koyma olsaydı ya. Banana. Koyamayacağız herhalde. Bu pizza siktin sene girmez. Dolabı yemiş bitirmiş sömürmüş ya. Çok yiyor arkadaşlar bu. Vallahi ayı gibi yiyor. Bir deri bir kemik anlamadım. Bu yemek nereye gidiyor? Yoksa arkadaşım arkadaşım var. Ben anlamadım ya. Parti mi verdi? O yemeklerin bitmesi imkansızdı ya. Dolu dolap bitirmiş. Bir dakika. Tamam, bunu da aldım. Şimdi bunları hepsini bırakayım buraya. Şunları da şu tarafa bırakalım. Gel buraya. Seni de bırakayım. Bırakamadım lan. Bir daha geldi elime ya. Gel lan buraya. Al şunu da. Tamam. Şimdi bu şekilde iyi arkadaşlar. Şu an çok iyi oldu. Oğlum bu lanet yine yatıyor ya. Ulan ne mikrop insan ya. Ben bunu yatması için mi aldım sadece?
Sürekli yatıyor arkadaşlar. Bilmiyorum bununla ne yapacağız. Bak. Bak merak ettim, kazandığı paraya bakacağım. yedi yüz seksen. Oğlum ben bunu kovacağım ya. Oğlum bir siktir git ya. Bak bir de bilgisayara oturacak. Siktir git. Zaten bir şey kazanmıyor arkadaşlar. Benim zararım o ya. Bak ben oturdum anda üç yüz on altı aldım. Bak. Maldan anlıyorlar ya. Şimdi bir dakika. Madenci. Oğlum ben her seferinde madenci çalıştırmak zorunda mıyım? Anlamadım oradan bir şey. Durun o zaman bir zamazora girelim arkadaşlar. Oradan şeylerini falan söylememiz gerekiyor. Bazı sabahlar kendimi çok yorgun hissediyorum. Kendimi çok bilgisayar hissediyorum ne demek istiyorum. Ben anlamadım ya. Bilgisayar hissediyorum ne ya? Şimdi kamerayı zaten en iyisini almıştık arkadaşlar. Bu bizde. Bilgisayar kasaları en iyi. Sandalyeler iyi. Ama ben bir tane daha toplayacağım ki yeni evime taşıyayım arkadaşlar. Kamera buradan bir tane alayım. Yeni evim için ekipman topluyorum arkadaşlar. Yok mu lan güzel kız sandalyesi? Klavye. Şöyle altı yüz onluk. Fare alalım. beş yüz elli güzel. Mikrofonlar. Şimdi seksen varsa diğerlerini ele. Direkt. seksen varsa diğerlerini eleriz. Mikrofonu aldık. Şişme havuz. Vay tamam. Şişme havuz hepsi böyle herhalde. Tamam bunu alayım ben. Tablolar. Tabloyu geç. Güzel bir masa alalım arkadaşlar. Bilgisayarımızı kuracağız. Modem. Oğlum ben gidiyorum geliyorum modem alıyorum. Ben, bende beyin yok ya. Bu modemi kaldıracağım. Lamba. En iyisi bu herhalde arkadaşlar. Bu sefer iki tane alacağım. Heh, bilgisayar içine alacağız. C D ROM. Cupu. Cupu soğutucu.
<laughs> Yeah, boy.
Oğlum bundan vardı bir tane ya. Grafik kartları. Heh, bundan on üç tane almam lazım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Çünkü oradaki şeylerini takacağım. H D D bir tane alalım. Anakart beş yıldız. Güzel bir tane seçtim. Pusu. Pusudan bir tane aldım. RAM bir, iki, üç, dört tane RAM aldım. İnşallah yeter paramız. Küvet, yatak. Aa yatak varmış.
Bir tane yatak da buraya söyleyelim. Dekor sandalye, duvar. Ya ben şimdi onları fazla şey yapmayayım da. Kaç para? otuz üç bin. Uf, deli para gitti. on iki bin lira kaldı. Araba parası gitti be. Araba alacağız diye çıktık. Anasını satayım. Araba alamadan döndük. Oğlum bağış ne oldu lan? Uf. Bakın o kızı kovdum iyi ki bak. iki dakika kaldık burada, hemen her şeyimiz fıstık gibi oldu. Şimdi hazırla yükle hemen. YouTube'a video yükleyelim arkadaşlar. YouTube önemli bizim için. Şimdi buradan da bir şeye bakayım. Beceriler dokuzun üstüne çıkmış. En son YouTube izlenmeleri için iyi bir şeyler diyordu arkadaşlar. Yayınları artık daha ilgi çekici. He. İzlenmeleri doğal olarak artar. yirmi. Tamam, bizim istediğimiz bu arkadaşlar. Ne gülüyorsun lan? Ya ya ayı gibi gülüyor. YouTube izlenmeleri artacak. O YouTube'u merak ettim biraz. Bakalım ne kadar artıyor. O da bizim için önemli, YouTube izlenmeleri. Biz zaten YouTube için bu oyuna başladık. Evet. Siz de YouTube'u seviyorsanız beni takip edin. Başka beni takip edin arkadaşlar. Ben bunu hep kapı sesi sanıyorum ya. Hep beni yanıltıyor. Vicdansız. Şimdi oğlum siparişler geliyor. Dur bakayım. Şu cupularımız. Seksi bir yatak aldım arkadaşlar. Artık o kizle yatmayacağım. Ha, kanepenin başına. Hühü, yatağa bak be, çok güzel. Şimdi bunu al şuraya. Şimdi şunları bir açalım arkadaşlar. Şimdi kanka biz gidelim şunları bir toplayalım önce. Şurada bir kalabalık yapmasın. Çünkü bunlar bizim için lazım. İki makine orada boşta yatıyor şu an. Şimdi şunları ya açacağım oraya. Kaç oldu lan? iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on. Doğru saymışım lan vallahi. Şimdi burası tamam. Gel şunları bir toplayalım önce. Şunları topladıktan sonra ne, niye aldın lan? Niye aldın? Be. Makinalar. Şunları takalım. Bunlar bizim için önemli. Tamam. Şunu da takayım. Bunun kazancı çok iyiymiş arkadaşlar.
Çünkü bu üç yüz basıyor. Şimdi bakayım bir. Tekrar durmadıysa iyidir. Oo, dokuz yüz iki. Kazanma şeyimiz arttı. Madencilik iki bin dört yüz seksen altı gücümüz varmış, enerjimiz. Tamam. Bakayım bir ne kadar ediyor. Kripto diyelim.
<laughs> Yeah, boy.
beş bin dokuz yüz mü? Oo, biz boşuna bu işi yapmıyormuşuz. Abi yine bir uçak işine girelim mi? Bir uçak işine. Bak bir uçak işine girelim. Uf, otuz beş ne ya? İçimi parçaladım ben. İyi. Buradan önceden hazırlık yapamıyor muyuz ya? otuz yedi, otuz sekiz. Oğlum ben ne zaman burada açılışı yapsam bu çok yükseklere uçuyor. Ondan sonra ben girdim mi daha kalkmadan iniyor. Dur bakalım, deneyeceğiz şansımızı. Hadi lan, hadi lan. Kapı yine çalıyor. Bu elliye gittiyse ben buna girmeyeyim ya. Valla. Bazı sabahlar kendimi çok yorgun hissediyorum. Kendimi çok bilgisayar hissediyorum aslında ben. Bilgisayar olmasa olmaz. Şimdi aha. Tüh, amına koyayım, giremeden başlıyor. üç çarpıya gitti. Kesin bu sefer yükselecek ha. Tamam, ikisini de üç bin yaptık arkadaşlar. Hadi yavrum, hadi canım. Allah'ım be, altı bine çıkıyordum ben ya. Çevrimiçi oyunu stilinle uzun süreli mom oyuncusu musun yoksa bir saatlik deneyimler? Ben keşke altı binde çıksaydım, zarar ettik. Oğlum bu siktir boktan sürekli benim paramı bitiriyor ya. Valla. Girdim yine üç bin üç bin ama bilmiyorum. Beni hep kandırıyorlar ya. Oğlum ne çok bağış geliyor. Oha. Piç. Oğlum bu bizi eğitmiş. bin dokuz yüz param kaldı. yirmi üç bindi ya. Evim için bir şeyler yapacaktım ya. Hay senin belanı. Fakir hissediyorsun. elli iki dolarla fakirim. Evet. Bağış geliyor da az az geliyor. Amına kurumunu. Yine gittik. Allah'ım sekiz bin kişi izliyor yayını. Kaybettik her şeyimizi. Neyse bir yatıp kalkalım o zaman arkadaşlar. Bir yatıp kalkalım. Yeni bir güne geçelim önce. Yeni bir güne geçtikten sonra yapacağız bu işi. Bir dakika.
Dur bakayım. Bağış yapabilirim. Yap bakalım. yedi yüz beş yüz benim dişimin kabuğuna yetmez ki. Dur şimdi açtık yayını. Ses kalitesi falan her şey çok iyi arkadaşlar. He, şeyden paramız geldi. Bir oyun çıkar çıkmaz mı? Evet. Yeni bir tane paylaşalım. yüz elli altı bin beğeni. Bunu paylaşalım. yüz dokuz bin. Arkadaşlar vurgunu yapalım mı? Bir dakika. Amına koyayım ne çabuk kalktı. Ulan bak ben girmedim ya, kesin yükseklere uçacak. Hadi be, hadi be, hadi be, gitme be. Heh tamam. Çık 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 çık. üç bin. Bu sefer, bu sefer kazanacağız. Bir altı bine çıkınca hemen birinden çıkacağım.
Senpai.
Uç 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 uç. Amına kodumunu. Yemin ediyorum beni bitirecek bu bugün. altı bine çıksın anında çıkacağım. Tüm sağlık her zaman olduğu gibi sizin desteğinizle. Amına kodumunu ya. Oğlum niye böyle ya? Oyun bize ters gidiyor. Bak bu sefer de paramı alırsan. Oğlum anında elli bin kazan kaybetmek zorunda mıyım ben ya? Sikerim seni. Amına kodumunu. Oyununu ayrı seni ayrı. Tövbe tövbe. Abi yok olmuyor. Paramızı yedi, kırk altı bin kazancımız iki gün sonraymış. Biz o zaman var ya, enerjimiz bilmem ne kadar strese girdik evet. Kumarda kaybet. Amına kodumu gelmiş rahat yatağa girmiş. Paraya bak yedi dolar. Oğlum şu depresyondayım diyor. Senin depresyonuna ya. Oğlum bu hep yatıyor ya. Arkadaşlar ne yapacağız biz bununla? Şimdi bunları bir dolduralım. <clears throat> Sopamızı alalım. Şimdi yeni evime gideceğim. Envanter. Oğlum bunlar sanki yetmeyecek gibi ha. Şaka maka bir yana da. Biz en iyisi böyle olmayacak. Kasam nerede lan? Bu mu? Yo, o da mikrofon. Yo, şişme. Çıkamadım.
Bir dakika. Sen oturma oğlum. iki yüz altmış iki seni burada oturtamam. Şimdi bir dakika. Adı neydi? Kasa alacağız. Çık lan buradan. Oğlum hala oturmaya devam ediyor. Sit.
Oğlum gavat utanma de hadi. Öpem ağam. Siktir.
Bak ben oturduğum gibi hemen benim güzel gül yüzüme e, bakıyorlar, hemen şey yapıyorlar. Bağış atıyorlar. Şimdi biz ne yapacaktık? Kasa alacağız.
Yeah, boy.
Mikrofon, klavyesi, bilgisayar kasaları. Heh. Şimdi en iyisi en altta. Aldım. Bağış ne kadar geldi ki? Şimdi X diyelim bir. Fotoğraf paylaştık mı? Bugünü paylaşmışız zaten. Beceri ne oldu? yirmi. Tamam. Dodo gelirlerini arttırmaya ne dersin be? Tamam, çok güzel. Dodo gelirleri arttı, artacak. Dodo elli bin. Tamam, kazancımız artsın. Çünkü yeni şeyler yapacağız bu sefer. Kazancımız artınca. Ha, kasam geliyor. Burası dolmuş. B diyelim, kurulumu yapalım arkadaşlar. Başka türlü çıkmayacak. Tamam. Oğlum bu RAM'ler fazlaymış. Ben eksik almışım. Bu ne? Hangisi ki bu? Göremedim lan. Display kart almadık mı? He, C D ROM yukarısı. Çupu yok. Display kart yok. Bir tane de RAM eksik. Bu buraya olmuyor. Buraya olmuyor. Heh. Buldum bir tane. Dur ben de diyorum niye alamıyorum. Oğlum dördüncü elimdeymiş lan. Vallahi mal gibi oldum ya. Abi. Cupu tamam. He. Bu takınca bu buranınmış. E biz öteki bilgisayarda bu var mı? Var herhalde. Çünkü o da çok üst düzey bir bilgisayar. Şimdi oğlum gözüm görmüyor ki. Işıktan, ondan dolayı o karanlık eve geçmek istiyorum arkadaşlar. Şunu da alalım. Bu şekilde hepsini alabileceğiz. Bir etrafa bakacağım, bakayım belki vardır. Belki almışızdır ama sanmıyorum. Almamışız mecbur. Ben bu geri zekalı kızı burada bırakırsam bana hiç kazanmaz ki. E, ekstradan zarar bu bize. Ben onu söyleyeyim. Şimdi kız kalk. Amına koyayım, bilgisayarı niye kapattın?
Bilgisayarımı kapatmış ya. Yayını başlat oğlum. Yayın, yayınsız asla bak. Biz yayınla kazanıyoruz. Şimdi ne yapacaktık? Madencilik tamam. Kapat şunu. Zamazor diyelim bir. Grafik kartı alacağız. Şimdi beş seksen. Tabii ki de seksen. Çık şuradan. Şimdi ben onu da aldım mı direkt e, şeye gideceğim arkadaşlar. Hatta şu yatağı da alayım arkadaşlar. O yatak çirkin ona kalsın. Arkamıza da bu dolabı alsak ne olur? Fili almayacağım arkadaşlar. Çünkü alırsam bu sefer he alabilirim, dur. Zaten bir şeyi takacağız ya oraya. Sıkıntı yok yani. Nerede oğlum bu kargocu, geldi mi? Heh, geliyor. Beni dedim, bu beni unuttu herhalde ya. Gelmedi vicdansız. Allah'tan geliyormuş. Şimdi gel bakalım, gel gel canım. Ben gidiyorum arkadaşlar yeni evimize. Şuradan bir haritadan da işaretleyelim. Farmhouse. Direkt gideceğim. Acaba o evden de bu bilgisayarı kontrol edebileceğim mi bilmiyorum. Onu deneriz. Oba, direkt buradan geçiyorum. Sizden tek bir ricam var. Beğeni atarsanız kanalımıza destek için çok iyi olur arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Her beğeniniz benim için çok önemli. Siz beğeni attıkça ben mutlu oluyorum. Bunu bilin. Ehe, geldik. Oo, bunun arka kapısı da varmış. Arkalı önlü her türlü gireriz. Ehe. Öncelikle masamız nerede? Şöyle bıraktım. Bunun yatağını bırakalım bu tarafa. Yatak burada olsun. Tamam. Yatak yeri güzel. Şunu şuraya koyayım bir. Şu köşede olsun. Hatta şöyle dursun. Şimdi şunu şöyle yapacağım. Işığım nerede? Lamba. Ne yapayım, lambayı buraya koyamıyor muyum? Mikrofonumuz tam önümüzde. Bir tane daha lambamız var. Buraya koyamıyoruz. Şöyle yapalım bunu da. Şöyle ışıklandırma vursun. Şimdi bunu nereye koyabilirim? Bu ne çirkin bir şey oldu. Heh. Öyle bir dekor oldu arkadaşlar. Çirkin yaratıklar nerede? Şu boğayı böyle çevirelim. Aman koyayım, bu tırtılı da şuraya koyayım. En üste koyayım, sürekli aman koyayım düştü.
<laughs> Ne yapıyorsun sen lan? Düştün mü? Heh. Sürekli oyna orada. Seni canavar seni. Düz bırakmışız. Ne oluyor oğlum? Kendi kendine. O ne lan? Ne oluyor oğlum? Amına koyayım delisi, sen buraya mı geldin? Senin yüzüne tüküreyim ben ya. Ya senin beynine tüküreyim ben ya. Oğlum ben de dedim bu nedir ya? Ses geliyor. Gerizekalı oradaki evi bırakmış buraya gelmiş ya. <laughs> Oğlum ya. Kız sen niye geldin? Ben seni oraya bıraktım. Allah cezanı vermesin senin. Başımın belası. Başıma bela oldu bu ya. Vallahi. Neyse. Ben nereye gitsem oraya geliyor ya. Var mı kız? Yayını da bırakmış gelmiş vicdansız. O P S. Yayını başlat. Bütün kaliteler burada. Ben anlamadım. Yatak matak hepsini getirdim. O da benim peşime takılmış gelmiş ya. seksen. iki bin sekiz yüz ne alaka lan? O ne ödedim ben? Ne ödedim? Vallahi ne ödedim bilmiyorum ya. Fotoğraf paylaşamıyorum. Dur benim şeyde ee, şişme havuz. Şöyle koyalım onu da. Nerede o manyak? Hem git oğlum bilgisayarı çalış. Ne diyor? Ne bulurum diyor. Bu yine trip atıyor arkadaşlar ya. Açım, umarım burada yiyecek bir şey bulabilirim. Aç. Şerefsiz kovacağım ya. Vallahi kovacağım. Neyse. Bugünkü yayınımız da bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni evimize taşındık. Artık burada olacağız. Yayınımızda. Siz de bizimle beraber olmak isterseniz takip edin arkadaşlar. Şöyle hemen yatıp kalkacağım. Kaydımız da olsun bu arada. Lay la la lay. otuz beşinci güne denk geldik. Çok güzel. Başımın belası. Git. Git lütfen git. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.